Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekşi mayalı çörek tarifiyle geldim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yoğurma kabımızın içerisine mayamızı aldık. Ekşi mayamızı bir önceden ayırmıştık. Gördüğünüz gibi ılık suyla mayamızla birlikte unumuzu yoğurduk. Bir miktar unumuzu, tabii ki ölçülerini veremeyeceğim. Fazla yaptığımız için tartmadık. Gördüğünüz gibi mayamızı mayaladıktan sonra akşamda mayalayıp sabah hamuru yoğuracağız tekrar. Bu şekilde üzerini kalın bir örtüyle kapatacağız mayasını gelmesi için. Gördüğünüz gibi mayamız gelmiş, canlı demektir. Bu şekilde köpük köpük olmuş, göz göz. Bu şekilde karıştırıp tekrar bir saat daha dinlendireceğiz mayamızı. Aynı şekilde üzerine kapatacağız. Çünkü sıcak bir ortamda olması gerekiyor soğumaması için. Gördüğünüz gibi mayamız gelmiş. Üzerine bir miktar unumuzu aldıktan sonra tuzunu ekleyip tuzunu koyacağız. Ilık suyla tekrar yoğuracağız hamurumuzu. Suyumuz ılık olacak. Ortam ılık bir şekilde mayası tez gelmesi için bu şekilde hazırlamamız lazım. Görüyorsunuz, katlayı katlayı yoğurmamız lazım. Cıvık olmaması lazım. Taş fırında yapacağımız için. Gördüğünüz gibi mayamızı, hamurumuzu mayaladık. Tekrar üzerine kapatacağız. Taş fırınımızı yakıp hamurumuzun mayası gelene kadar fırınımızın da ısınması lazım. Fırınımızı yaktık. Bu şekilde içerisi tuğlalar beyazlaşana kadar fırınımızı yakmaya devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi mayamız gelmiş. Bir sonraki e, aşama için maya ayırmamız lazım. Ekşi maya. Bu şekilde cam kavanoza ayırıp kuru cam kavanoza dolaba kaldıracağız mayamızı. Bir, bir sonraki hamurda kullanacağız. Ağzını kapatıp dolabın normal yerinde e, buzluğa koymayacağız. Hamurumuzu aldık. Bezelere, eşit bezelere bölüp çöreklerimizi hazırlayacağız. Öncelikle üç tane pidelik yaptık. Bu şekilde küçük tuttuk pidelerimizin ham bezelerini. Bir kaşarlı, bir kıymalı, bir de ıspanaklı pide hazırladık. Gördüğünüz gibi çöreklerimizin bezelerini de bu şekilde büyük tuttuk. Bayağı bir miktar hamur aldık. Bu hamurdan sekiz tane çörek çıktı. Bu şekilde kalın bir bezimizin üzerine un serpip unumuzu serptikten sonra hamurlarımızı sıralayacağız. Bezeler haline getirdiğimiz hamurları burada da bir miktar bir yarım saat kadar dinlendireceğiz. Hamurlarımızın kabarmasını bekleyeceğiz tekrar. sekiz tane bezemizi bu şekilde hazırladık. Görüyorsunuz aralarını da böyle boşluk bıraktık birbirine yapışmasın diye. Çünkü kürek üstüne koyup fırına vereceğiz. Üzerine kapatıp kurumasın, mayası gelsin diye tekrar üzerine kapattık bezle. Gördüğünüz gibi fırınımız yanmaya devam ediyor. Öncelikle pidelerimizi hazırlıyoruz. İmkanı olanlar yapıp deneyebilir. Çok da güzel oluyor. Lezzetli, koruyucu bir ekmek, faydalı, hiç katkısı olmayan bir ekmek olmuş oluyor. Ekşi maya olduğu için imkanı olanlar bu şekilde yapabilir. Taş fırında da bir ayrı lezzetli oluyor. Ispanakları yıkadım. Bir tane kapalı ıspanaklı yaptık. Baharat koydum. Soğan da koyabilirsiniz. İstediğiniz iç malzemesini koyabilirsiniz. Ispanaklı pidemizi bu şekilde kapalı yaptım.
Kaşarlı pide ile kıymalı pidemizi de onları da açık yaptık. Bu şekilde hazırladık. Kenarlarını bu şekilde kıvırdık. Kenarlarına taşmasın diye. Kaşarlarını koyduktan sonra bir birkaç parça da tereyağı ekledik üzerine pidelerin. Fırınımız ısındı, beyazladı taşlar. Bu şekilde içerisini bir aparatla temizledik. Arındırdık külden, kömürden. Sonra paspasla sildikten sonra gördüğünüz gibi, tabi bu aşamalarda çok dikkat etmemiz lazım ki ellerimiz yanmasın. Bilmeyenler için zor olur. Bilen için kolay. Görüyorsunuz, böyle temizledikten sonra pidelerimizi fırına verdik. Görüyorsunuz, kaşarlı pidemiz nar gibi kızardı. Pidelerimizi aldık fırından, sonra çöreklerimizi vereceğiz. Bu da kıymalı, bu da ıspanaklı pidemiz. Çöreklerimizi de kürekle bu şekilde içerisine sıraladık. Bir tanesine de bu şekilde bıçakla çizik attık üzerine. Kürekle sırayla koyduk fırınımıza. iki üç saat pişmesini bekleyeceğiz. Pişmiş kebabımız var burada. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Kimyon, karabiber, toz kırmızı biber, pul biber, kekik ekledik. Bunu da güveç kabımız var. Ona koyup fırınımıza vereceğiz. Soğan da koyabilirsiniz. Bu aşamada sarımsak da koyabilirsiniz. Sizler de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Güveç kabımızın içerisine koyduk. Bu kebabımızın tarifi de var kanalımda. İsterseniz bir bakabilirsiniz. Üzerine kaşar, kıyma kalmıştı. Onu da ekledik. Onu da çöreklerimizin önüne koyduk. Görüyorsunuz pidelerimiz pişti. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Aynı şekilde kebabımızın üzerine domates, biber de koyduk.
Çöreklerimiz pişti arkadaşlar. Nar gibi alt üst kızardı. Yiyenlere afiyet olsun. Yiyecek olanlara çok da güzel oldu. İmkanı olanlar deneyebilir. Odun ateşinde bir ayrı lezzetli oluyor. Bir de ekşi maya olduğu için koruyucu bir ekmek, faydalı bir ekmek oldu. Görüyorsunuz. Bu şekilde kalın olmasının sebebi dış dış taraflarının ekmeklerin altı üstü kalın olması taş fırında olduğu için, bir de ekşi maya olduğu için bu şekilde sert oluyor, koruyucu oluyor. Görüyorsunuz. İçerisi göz göz oldu ekmeklerin. İncecik kesip tereyağıyla afiyetle yiyelim. İç dokusunu da göstermek istedim sizlere. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Görüyorsunuz. Büyük istemeyenler küçük de koyabilir. Bezelerini küçük küçük tutup o şekilde de daha tez pişer. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.